Evet sevgili gençler, pekiştirme testi beşteyiz. Konumuz, sorumuz şöyle, birinci soru. Sıcaklıkları ve kütleleri eşit olan üç tane gazın P V V grafiğini vermiş. Gazların mol kütlelerini karşılaştır diyor. Şimdi biz P V eşittir N R T olduğunu biliyoruz. E, mol yerine de kütle bölü mol kütlesi yazalım. Sıcaklıkları aynı, R'leri aynı bu gazların. Kütleleri de aynıymış. Sol tarafta P V, sağ tarafta da bir bölü M A kaldı. Buna bu orantılı. Yani P V ile M A ters orantılı demektir arkadaşlar. Gazların P V'lerine bakarsak P V'si büyük olan X, Y, Z şeklinde. O zaman M A değerlerine bakarsak da bu sefer Z, Y, X şeklinde olacaktır. Cevap A'dır. İkinci sorumuz, normal koşullarda dört virgül kırk sekiz litre hacim kaplayan hidrojen gazı kaç gramdır diyor. Normal koşullarda gaz bir mol olsaydı yirmi iki virgül dört litre hacim kaplayacaktı. Kaç mol olunca dört virgül kırk sekiz litre hacim kaplar? sıfır virgül iki mol yapar. sıfır virgül iki mol olan hidrojen gazı. Hidrojen gazının bir molü iki gram. Dolayısıyla cevap sıfır virgül dört gram olacaktır. Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz şöyle arkadaşlar. Diyor ki elastik bir balon içerisinde iki virgül yirmi dört litre olacak şekilde helyum gazı var. O zaman şu anda sıfır virgül bir mol gaz var. Çünkü bir mol olsa yirmi iki virgül dört litreydi. Normal koşullar şu anda gazımız sıfır derecede ve bir atmosfer koşulunda. Sen bu gazı, bu balonu dış basıncın bir atmosfer, sıcaklığında iki yüz yetmiş üç derece olduğu bir yere götürüyorsun. Böyle balonu öyle bir yere götürüyorsun. Hacmin değişmemesini istiyorsun. Yani V litreydi eskiden, hala V litre olsun. Ne yapman lazım diye soruyor. Şimdi ben gazın ilk durumunu ve ikinci durumunu yazsam P V N R T eşittir P V N R T. Gazın bir kere basıncı sabit, değişmemiş. R de sabit. E, hacim de değişmesin diyorum. O zaman bu gazın ilk durumda N bir T bir değerinin ikinci durumdaki N iki T ikiye eşit olması lazım. Başlangıçta sıfır virgül bir mol iki yüz yetmiş üç Kelvin. İkinci durumda kaç mol olduğunu bilmiyorum ama beş yüz kırk altı Kelvin olacak. Buradan iki yapınca sıfır virgül sıfır beş mol. Demek ki son durumda kapta bu kadar gaz olmalıymış. E, sıfır virgül birdi. Artık böyle olacağına göre demek ki gazın yarısını dışarıya boşaltmak gerekiyormuş. Dördüncü sorumuz. Soru şöyle. Diyor ki şekildeki sürtünmesi pistonlu kapta Hangi işlem yapılırsa P bölü V, P V bölü N oranı kesinlikle artar diyor. Pistonu ittin. Aşağı doğru pistonu itersen basınç artar. Hacim azalır. Mol değişmediği için P V bölü N oranı değişmeyecektir. Isıttın. Isıttığında basınç değişmiyor. Hacim artıyor. Mol de değişmiyor. Hacim arttığından sadece hacim arttığı için P V bölü N oranı artar. Kesinlikle olur bu. Pistonu ittin, kabı soğuttun. Şimdi pistonu itip kabı soğutursan, şimdi bir kere basıncını artırmaya çalışıyorsun ama soğuttuğun için azaltmaya çalışıyorsun. O yüzden bundan net bir şey belli değil. Bu kesin artıyor. Bu değişmiyor. P'yi bilmediğin için net bir şey söyleyemezsin. Pistonu yukarı çektin. Bir kere pistonu yukarı çekersen hacim artmış oluyor. Basınç azalmış oluyor. Üst taraf değişmiyor. E, mol de değişmediği için değişmeyecektir P bölü, P V bölü N oranı. Pistonun üzerine ağırlık koyarsan hangi değerler değişir? Basınç artmış olur. Hacim azalmış olur. Mol değişmediği için üst taraf değişmiyor. Alt tarafta değişmediği için değişmeyecektir. O zaman doğru cevap B seçeneğidir. Beşinci soru. Ee, bir gazın sıcaklık, basınç, hacim değerini vermiş. Normal koşullardaki bu sefer hacim değerini soruyor. Tamam. Gazımızın ilk koşulları vardı. İlk P V N R T değeri, bir de ikinci P V N R T değerimiz var. Bu gazın bir kere normal koşullar dediği sıfır derece bir atmosferdeki hacmini soruyor. Gazımızın miktarı ve R'si değişmiyor. Yani ilk durumda P V değerimiz bölü ikinci durumda P V değerimiz ilk durumdaki T'ye ikinci durumdaki T'ye oran olarak eşit olmalı. P bir değerimiz yedi yüz altmış milimetre civa. Hacim üç yüz litre. İkinci durumda gazımız bir atmosfer. Yine yedi yüz altmış milimetre civa yani. Ee, hacmimiz nedir onu soruyor. T bir değerimiz üç yüz Kelvin, başlangıçta yirmi yedi dereceydi. Şimdi de iki yüz yetmiş üç olmuş oldu. Normal koşullarda çünkü sıfır derece. Bunlar gitti, bunlar da gitti. Buradan iki yüz yetmiş üç, e, litre hacim kaplamış olacaktır. Altıncı sorumuz. Elimizde yarım mol gaz var. İdeal gaz. Hangileri doğrudur diyor. Normal koşullarda olunca on bir virgül iki litre hacim kaplar. Bunda sıkıntı yok. iki yüz yetmiş üç derece bir atmosferde yirmi iki virgül dört litredir diyor. Hayır, normal koşullar sıfır derece bir atmosfer şöyle. P V eşittir N R T yazalım isterseniz. Yine de daha rahat olur. Şimdi basıncı bir atmosferken hacmi ne olacak onu hesaplayacağız. Yarım mol olduğunu biliyoruz ideal gazın. R yerine yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç yazarsak, bir de beş yüz kırk altı Kelvin yazarsak, iki yüz yetmiş üç derece çünkü. Şunlar gider, iki kalır, bir, yirmi iki virgül dört litre yapıyor. Bu da doğru.
Şu sıcaklık basınçta hacmi bu mudur? Yine aynı P V N R T'de yerine yazalım. Basınç iki atmosfer. Hacim bilmiyoruz, hesaplayacağız. Yarım mol gazımız var. yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı iki yüz yetmiş üç Kelvin yaparsak gitti. on bir virgül iki bölü iki, bu da beş virgül altı litre yapıyor. Matematikte hata yapmadıysam doğru cevap C'ye çıkar. Geldik yedinci sorumuza. Bir gazın koşullarını vermiş. Basınç ve hacim koşullarını. Sıcaklığı nedir diyor. Tamam. Bu gazımızın P V N R T'sini biliyoruz. Basınç bin yüz kırk milimetre civa. Atmosfere çevirirsek bir atmosfer yedi yüz altmış milimetre civa olduğuna göre bu bir buçuk atmosferdir. bir buçuk atmosfer çarpı kırk dört virgül sekiz litre. Gazımız karbondioksit bir mol kırk dört olan gaz. E, dolayısıyla altmış altı gramı bir buçuk mol yapar. R'sini yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç yapalım. Çarpı sıcaklığı bilmiyoruz. Şunlar gider. Burada iki kalır. bir buçuklar gider. Buradan cevap e, beş yüz kırk altı Kelvin yapar. Celsius'a geçersek iki yüz yetmiş üç çıkaracağız. O da iki yüz yetmiş üç Celsius olacaktır. sekizinci soru. Açık hava basıncının yedi yüz milimetre civa olduğu bir ortamda şekil birdeki gibi on santimetre civa sütunu ile sıkıştırılmış neon gazı var. Sen bunu ters çevirdiğinde durumun bu olmasını istersen sıcaklıkların oranı ne olmalıdır diye soruyor. Tamam. Şimdi arkadaşlarım ee, biz ilk durumda dış basınca yetmiş santimetre civa diyelim. Burada da yetmiş santimetre civa. Soldaki şekil birdeki gazımızın basıncı, şimdi civa ben diyor on santimetre olarak aşağı giderim yer çekiminden dolayı. Dış basınç da diyor ki ben seni itiyorum. Bunu karşılayan neon gazı. İkisinin toplamı yetmiş artı on santimetre civa. Bu gazımızın basıncı seksen santimetre civadır. Gazın bulunduğu yüksekliği hacim olarak alıyorduk. Yani bu gazın hacmi yirmi litre diyebiliriz. Sakın hacim, yani yirmi santimetrelik gazın yüksekliğini e, sakın ola ki civayla toplamayın. Benzer mantık. Şekil ikide civa ben aşağı doğru gitmek istiyorum diyor. Neon itiyorum ben seni diyor. Bu ikisini karşılayan da dışarısı. Dışarısı yetmiş santimetre civaysa, burada da on santimetrelik civa yüksekliği varsa neon gazının bu sefer basıncı altmış santimetre civa olacaktır. Aynı mantıkla hacmi ise kırk litre olacaktır. Gazımızın her iki durumda da mol miktarı aynı. Miktarı aynı olduğu için P V N R T. Miktarı aynı, R'si de aynı. Bunlar da aynı gitti. Kullanacağınız eşitlik çıktı işte. P bir V bir bölü P iki V iki eşittir T bir bölü T iki.
P biri yerine yazalım. P bir birinci şekildeki seksen santimetre civa. Hacim ne kadar? yirmi litre bölü P iki değeri altmış gazımızın kırk litrelik kapta T bir bölü T iki. Bunlar giderse şurada iki kalır. Sıfırlar gider. sekiz bölü on iki. İsterseniz sekizde ikiyi de götürelim. dört kalsın. dört bölü altı. Buradan da iki bölü üç yaptı. Bana T iki bölü T biri sorduğu için cevap Edirne'dir diyebilirim. Geldim dokuzuncu soruya. Ee, ne diyor? üç yüz seksen torr basıncında dört litre hacim kaplayan yirmi gram helyum yani beş mol. Elimizde gaz var. Mutlak sıcaklığını iki katına çıkarıp hacmini yarıya indirirsek basıncın aynı kalması için kapta kaç gram helyum gazı bulunmalıdır diyor. Gazımızın ilk koşulları var. Bir de ikinci koşulları var. Kıyaslama yaptırıyoruz. Bir kere basıncın değişmemesi için diyor. Basınç aynı kalsın. R de aynı. Kullanacağınız eşitlik çıktı bakın. V bir bölü V iki N bir T bir bölü N iki T iki. Ee, ne diyor? Hacmi yarıya indirilirse. Başlangıçta dört litreymiş. Artık iki litre olacak. Mol sayısı başlangıçta beş moldü. Sıcaklığımız başlangıçta vermiş. Mutlak sıcaklığı iki katına çıkarılacak diyor. T dersek artık iki T olacak. Mol sayısı ne olsun? Buradan mol sayısının ne olacağını bulacağız. Bunlar gider. T'ler de gider. Mol sayısı artık beş bölü dört. Yani bir virgül yirmi beş mol olmalıdır. Kaç gram bulundurulmalıdır diyor. bir virgül yirmi beş mol helyum çarparsanız dört ile o da artık kapta beş gram helyum yeterlidir. Cevap B'dir. Evet arkadaşlar, onuncu sorumuz şöyle. Şekildeki pistonlu kapta M gram X gazı var. Bu sisteme aşağıdaki işlemler ayrı ayrı uygulanıyor. Buna göre hangilerinde P V değeri değişir demiş. Şimdi e, P V çarpımı birincisi ne diyor? Sabit basınçta mutlak sıcaklığı iki katına çıkarmak. Şimdi P V eşittir N R T ya arkadaşlar. Eğer siz gazın miktarı ve R ile oynamıyorsanız, zaten R zaten sabit, sıcaklığı iki katına çıkarıyorsan bir kere hacim artacaktır. Hacim arttığı için basınç değişmeyecektir. P V çarpımı artmış olacaktır. Sabit sıcaklık ve hacimde şimdi piston tuttunuz, hacim sabit. İçeriye gaz ekliyorsunuz. Basınç artar. Hacim sabit ama basınç arttığı için P V artacaktır. Sabit hacimde, pardon, sabit sıcaklıkta hacmi iki katına çıkarmak. Hacim iki katına çıkınca basınç da yarıya inecektir. Dolayısıyla P V çarpımı değişmeyecektir. P V çarpımı demek ki bir ve iki ile değişirmiş.
on birinci soru. Hangisi ideal gaz değildir diyor. P V eşittir N R T denklemimize uyuyorsa bu gaz idealdir. Mesela A seçeneğinde P V çarpımı örnek P, V yazalım. Mol sayısı bir, R yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç, iki yüz yetmiş üç Kelvin dersek çıt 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 eşit oluyor bakın. Dolayısıyla bu ideal gaza uyuyor. Diğer seçenekleri de tek tek kontrol edeceğiz. Mesela B'ye bakalım. Basınç iki, hacim on bir virgül iki, mol iki, yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı iki yüz yetmiş üç yapalım Kelvin'e. Bunlar gidince bununla bu gitti, iki kaldı. Bakın eşitlik sağlanmıyor. Demek ki B ideal gaz değildir. Denkleme uymuyor çünkü. iki bin on yedide gelmiş bir e, gaz sorusu. otuz litre hacmi olan kapalı bir kapta H iki S gazının basıncı üç yüz Kelvinken basıncı sıfır virgül seksen iki atmosfer ölçülüyor. Hidrojen sülfür gazını tamamen tüketmek için ne kadar litre oksijen gazı gerekir diyor. Önce bu gazımızın, H iki S gazımızın bir miktarını bulalım. Basınç belli mi? sıfır virgül seksen iki çarpı. Gazımızın e, bulunduğu hacim otuz litrelik kap. Mol sayısını bilmiyoruz. yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç ama orada sadeleşme sıfır virgül sıfır seksen iki ile olacak. R yerine bunu yazdık. Sıcaklık da üç yüz Kelvin. E, üç yüzün iki sıfırını kullanınca atalım oradan sekiz virgül iki yapar. E, bir tane sıfırını kullanalım pardon. sıfır virgül seksen iki bir, iki tanesini kullandık. Otomatik gitti yine. Tamam pardon gençler. Böyle bir düzeltelim değil mi? sıfır virgül sıfır seksen iki çarpı üç yüz. Bazen öyle bir şey oluyor ki gençler. Kafa gidiyor. Şununla şunu attım. Burada on kaldı. Bu sıfır virgül seksen iki yapar zaten. E, bu da bu gider. O zaman mol sayısı buradan bir mol yaptı. Tamam. Şimdi elimizde bir mol gaz var. Sen bunu tüketmek için kat sayısına bakın. iki mol bu gaz için üç mol oksijen kullanıyorsan bir mol için bir buçuk mol kullanacaksın. Demek ki sana bir buçuk mol oksijen gazı yeterli. Normal koşullarda bir mol yirmi iki virgül dört litre olduğuna göre bir buçuk molde bir buçukla çarparsanız otuz üç virgül altı litre oksijen gazı gerekecekmiş deriz. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar, bir sonraki testimizde. Hoşça kalın.